Beş ayrı salonda üç yüz firmanın katılımıyla Avrasya Tarım iki bin on üç Fuarı tüyap Fuar ve Kongre Merkezi'nde kapılarını açtı.
Kendim çiftçiyim, hayvancılığım var. Hayvancılık ürünlerinde yeterli e, ürün görebiliyorum. Hedeflediğim ürünleri de buldum burada. Almayı hedefliyorum yani şu anda sadece pazarın fiyat, fiyat konusunu araştırıyorum.
Tarım sektöründeki üreticilere teknolojideki son yenilikleri sergileyen fuarda traktörler, sulama teknolojileri, tohum ve organik tarım ekipmanları sergileniyor.
Çiftlik kendi yemini kendi üretiyor. Dışarıdan hiçbir şekilde yem getirmesi, dolayısıyla lojistik, ekstra mevsimler döneminde otun fiyatı farklı olduğu için farklı maliyetlerle karşılaşmıyor. Kendi yemini kendi üretiyor hayvanlar için.
Fuara Amerika'dan Almanya'ya, Çin'den Hollanda'ya kadar dünya tarım sektöründeki firmalar katılıyor.
Pirinç tohumu, buğday tohumu ve ayçiçek tohumu üretiyoruz. Genel olarak tarla bitkileri tohumcusuyuz.
Fuar on iki Ocak tarihine kadar ziyarete açık kalacak.